Herkese merhabalar. YouTube kanalımı açtıktan sonra yaşadıklarımı, bu süreci sizlere kendi dörtlüklerimle anlatmak istiyorum. YouTube dediniz açtım. Duruma ben de ṣaştım. Pek kolay olmuyormuş. Yalnız başına konuşmak bakın. Kendimi bir izledim. Saçımı, başımı beğenmedim. Gözlüğüm pek parlamış. Sesim de biraz kartmış. Kart olduğunu bilirdim. Lisede söylediydi öğretmenim. Ergen yaşta bir insana söylenmez bunlar gülüm. Yıllarca kafaya taktım. Yeri geldi konuşmadım. Birine telefon açınca bu herif kim diyorlar sandım. Doktora bile gittim. Çare bulur bekledim. Yok kızım kafana takma. Ses tellerin birleşmiyor senin. Nükhet Duru'da da var aynı ses. Bak ne güzel söylüyor. Pes. Konuşurken sen bu arada unutma sakın almayı nefes. Bu kadar kolay olmadı. Fatoş buna kafayı taktı. Bir baktım ki ben birden şarkılar söylüyorum aniden. Tiyatro bile oynadım. Sahnede kaldı aklım. Bu sefer de YouTube'a şiirlerimle çıktım. Uzun lafın kısası. Gitti o takıntı kafası. Kaşım, gözüm, sözlerim içimden geldiği gibi söylerim. Diyerek üç şiiri amatörün ilk hevesi paylaştım cesurca. Umarım hepsi sevilesi.